Esaret yüz ikinci Bölüm Fragman Analiz. Rupendra olanlardan sonra Rupesh'ten özür dilemeye gidecektir. Tabi Rupesh, Rupendra'nın nasıl iyi biri olduğunu bildiği için ayağa kalkmasını isteyecektir. Ranvir içinse büyük bir fırsat doğmuştur. Rupendra'yı yaşananlardan ötürü hapse atacaktır. Tabi bu beklenmedik durum karşısında hepsinin ağzı açık kalacak ve Rupendra'nın gidişini izleyeceklerdir. Rupesh'in eşi ise itibarlarının zedelendiğini ve Rupendra'nın bu cezayı sonuna kadar hak ettiğini söyleyecektir. Rupendra ise buna kimin sebep olduğunu bilmediğini ama öğreneceğini, ona yanlış bir şey yapmadığını, kendisine inanmalarını isteyecektir. Ranvir ise yaka paça hücreye götürmek için üstelemeye devam edecektir. Ranvir hücrenin Rupendra gibi holiganlar için ideal bir yer olduğunu söyleyip dalga geçecektir. Rupendra ise ona masum olduğunu ve bunu kendisinin de bildiğini söyleyerek ona yardımcı olmasını istese de kara kalpli Ranvir yardım etmeyecektir. Rupendra olanlara karşı Ranvir'in bir kanıtının olmadığını söyleyip kurtulmaya çalışsa da Ranvir onu susturmaya çalışacaktır. Elindeki kanıt ve delilleri mahkemeye sunacağını söyleyecektir. Tahliyesi hakkında konuşan tanıklar olduğunu öne sürecektir ve salı verilmesinden bahseden bir amcanın geleceğini, onu hücreden çıkaracağını söyleyecektir. Böylece Rupendra biraz umutlanacaktır. Ishika'nın annesi ise kızının halen daha evlenmesi için üstelemeye devam edince Ishika şu an için evlenmeyeceğini, kariyer planları olduğunu söyleyecektir. Annesi ise evlendikten sonra da kariyer planlarının yerine getirebileceğini, bir engel oluşturmayacağını söyleyecektir. Ama annesi onlar için evlenmediğini anlamıştır ve geleceğini mahvetmemesini isteyecektir. Annesi her kararında onu desteklediklerini ve bu kez kendisi için bir şeyler yapmasını isteyecektir. Okumak istediğini söylediğinde yanında durduğundan dem vuracaktır. Rupesh annesini anlaması gerektiğini ve kendisinin bir hatası olmadığını söyleyerek hoşgörülü davranacaktır. Ama annesinin de haksız olmadığını söyleyip eşinin arkasında olduğunu ve kızının bir gün evlenmesi gerektiğini söyleyecektir. Evlendikten sonra da hayallerini gerçekleştirmek için fırsatı olacağını söyleyecektir.